Arkadaşlar merhaba. Barış ben. Bu soruyu daha önce sordum ama yayın sıkıntılı geçtiği için tekrardan yayınlamak zorunda kaldım. Bu soru Fransa'dan geldi. Olimpiyatlarda çıkan bir soru. Bu soruyu diğer platformlarda sordum ama herkes beğendi. Ama kimse bilemedi. Yanlış bilen arkadaşlarım oldu. Yaklaşık olarak 20-25 kişi aynı sonucu bulunca nasıl bulduklarını sordum. Hepsi de yaklaşık hepsi de aynı mantıktan gitmişler. Onların mantığını anlatmadan önce bana destek olursanız, abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız beni sevindirirsiniz. Çünkü arkadaşlar Eylül ayında LGS, TYT, AYT konularıyla alakalı video çekimlerimiz olacak. Bu konuda bizi desteklerseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlarımın nasıl bir mantıktan gittiklerini anlatayım. Sonra sorumuzun cevabına geçelim. Şimdi 16 artı 3 17, 22 artı 4 27, 32 artı 5 41, 42 artı 6 nedir diye soruyor. Şimdi ortak yapan, ortak yanlış yapan arkadaşlarım şimdi 17 ile şöyle yapmışlar arkadaşlar. 17 ile 16'yı çıkarmış, 1 bulmuş. 27 ile 22 çıkarmış, 5 bulmuş. 41 ile 32 çıkarmış, 9 bulmuş. Soru işareti eksi 42. Şimdi 1'den 5'e 4 artmış. 5'ten 9'a 4 artmış. 9'dan 4 artarsa 13. Yani sorumuzun cevabı 42 ile 13 toplamış 55 demiş. Mantık doğru ama yanlış. Yani gerçekten güzel bir mantık. Hatta sorunun cevabı bu olmayınca, doğruyu gösterince hayır bu soru yanlış falan dediler. Hayır, bu soru doğru. Olimpiyata çıkan bir soru. Mantık olarak doğru ama sorumuzun cevabı 55 değil. Şimdi sorumuzun cevabına geçelim. Şimdi 16 artı 3 17. 22 artı 4 27. Şimdi farkındaysanız 16, 22, 32, 47 çift sayı.
Toplamlara bakarsanız eğer 17, 27, 41 bir tek sayı. Şimdi 3, 4, 5, 6 da aritmetik olarak gidiyor. Şimdi tek olan bir sayı yani tekle çifti toplarsak tek yapar. Çok güzel bir doğal sayı sorusu hakikaten. Tabii olimpiyatlarda çıkması da doğal sayıda ne kadar kolay bir konu olmadığını, soru çeşidi ne kadar fazla olduğunu gösteriyor tabii. Şimdi 16'yı yarısına bölsem 16 bölü 2 8. 8 artı 3 11 yapar. 3'ün karesini alsam 9. Bak şöyle yapsak. Yani dur bakalım. Şimdi 16'nın yarısı artı 3'ün karesini alsam 8. 16 bölü 2 artı 3'ün karesi 9. 17. 22 bölü 2 artı 4'ün karesi 11. 22 bölü 2 11 artı 4'ün karesi 16 27. Evet, bulduk. Yani şöyle mi acaba? Şunu birinci terimi A desem, ikinci terim B desem, şöyle yapsam A bölü 2 artı B kare. Bakalım mı? Üçüncüsü 41 yapacak mı? 32 bölü 2 bölü 2 artı 5'in karesi. 32 bölü 2 16, 5'in karesi 25, 41. Evet, bunu da bulduk. Şimdi dördüncüsüne bakalım. 42 bölü 2 artı 6'nın karesi. 42 bölü 2 21 artı 36 57. Evet. Ben bunu söyleyince arkadaşlarım hayır bu soru yanlış, böyle soru olmaz, çift cevaplı olmaz. Olimpiyatlarda sorulan bir soru yanlış olmaz arkadaşlar. Bu soru Fransa'dan geldiği için ve olimpiyatlarda sorulduğu için bu soru yanlış değil. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.